Güzel İstanbul'un şirin bir semtindeyiz. Neredeyiz? Kalamış'tayız. Kalamış tarihiyle, sanatıyla, deniziyle ve lezzetleriyle gerçekten İstanbul'da aranan semtlerden biri. Siz de benim gibi midenizle değil ağzınızla lezzetle yemek yiyorsanız TokenFlex olarak Kalamış'taki lezzet duraklarını gelin hep beraber gezelim. Kalamış deyince akla gelen ilk restoran neresi biliyorsunuz? Divan. Divan İstanbul gastronomi tarihine kattığı artılar, mevsiminde yapmış olduğu menüler ve nezih ortamıyla gerçekten eski bir işletme. Gelin hep beraber Kalamış Divan Brasseri'yi beraberce keşfedelim. İşte gastronomi tarihinin en önemli mekanlarından biri Kalamış Divan'dayız ve Kalamış Divan'ın emektar yöneticilerinden Cem Doğan'la beraberiz. Bakalım bize ne önerilerde bulunacak? Divan'ın tarihçesi nedir? Divan niye bu kadar önemli? Kalamış deyince niye aklımıza ilk divan geliyor?
Divan 1956'dan beri Türkiye'de ağırlama ve gastronomi sanatında öncülük yapıyor. Dolayısıyla odak noktamız ve heyecan duyduğumuz şey lezzetli, yerel, mevsimsel yemekler yapmak ve bunları üstün bir servisle misafirlerimize sunmak. Burası Kalamış Marina'nın içerisinde boğaz manzaralı, tekne manzaralı, akşamları çok güzel DJ müziklerin yapıldığı, cuma, cumartesi günleri gece 1-2'ye kadar hayatın sürdüğü bizim en yoğun birimlerimizden bir tanesi. Biraz sonra siz de göreceksiniz. Burası sadece bir brasserie değil, aynı zamanda iki tane daha restorantı barındırıyor.
Evet.
Birisi ekşi maya ve odun ateşinde pizza yapan Pizza Pieza, birisi de yaklaşık 25 yıllar aynı şefle çalıştığımız Maromi by Divan. Bu üç lezzeti de üç farklı dünya mutfağından lezzeti de burada sunabildiğimiz güzel lokasyonlardan birisi.
Bu kadar titizlikle mutfağından bahsettiğimiz divanın peki biz Tokenflex'lere avantajları neler, sürprizleri neler Cem?
Bu özel menülerden bahsetmeden önce Tokenflex'in bence en büyük farkı arkasında bulunan Koç grubu ve Koç grubunun yarattığı güven duygusu. Biz de Divan olarak özellikle pandemiden itibaren güven konusunu işliyoruz. Misafirlerimize verdiğimiz hizmetin arkasında durduğumuzu ve onlara güven vaat ettiğimizi iletiyoruz. Token'da arkasında bulunan Koç grubu ki Divan'ın da arkasında aynı grup bulunmakta. Dolayısıyla en büyük sunduğu avantajın bu olduğunu düşünüyorum. Biz TokenFlex sahipleri için iki farklı menü hazırladık. Birisi ızgara köfte, Beğendiği, patlıcan beğendiğiyle servis yapıyoruz.
Divan klasiklerinden.
Diğeri ev yapımı mantı, tereyağı ve işte süzme yoğurtla servis yaptığımız özellikle çok farklı yemeklerimiz de var bizim.
Oo.
İnsanlar buraya geldiklerinde İtalyan mutfağından, dünya mutfağından örnekler de bulabilecekler ama bizim Divan'ın en eski ve en çok beğenilen iki ürününü özellikle TokenFlex'lilere sunmak istedik. Bu iki ürünü denemeye bekliyoruz misafirleri.
Biz bu avantajları bu öğlen ne yesek de kullanıyoruz ve bu kadar titizlikle, bu kadar güvenle dediğimiz gibi Divan'ın yapmış olduğu bu menüleri tatmaya sizleri buraya bekliyoruz. Cem'den de indirimi aldık. Bu öğlen ne yesek sorusunun cevabını bugün Cem verdi. TokenFlex bu öğlen ne yesek sorusunun cevabı işte burada. Cem'e tekrar teşekkür ediyoruz bize. Harika bir menü hazırladı. Biz menümüzü tadarken çok dikkatimi çeken bir şey özellikle oldu. Bunu da dedim sormadan edemeyeceğim. Çünkü TokenFlex olarak biz de gerçekten atık gıdaya çok ciddi anlamda titizlik gösteriyoruz. Ve iş ortaklarımızı bu konuda mümkün olduğu kadar eğitimlerle, mümkün olduğu kadar desteklerle de desteklemeye çalışıyoruz. Divan da bu noktada ciddi anlamda, demin şurada konu nereden açıldı aslında, dürüst bir şekilde anlatayım. Paket servis vardı ve paket serviste hiçbir şekilde plastik ve plastik ürünü yoktu. Peki gıda israfında nasıl dikkat ediyorsunuz? Bu konudaki titizliğiniz nedir Cem?
Sürdürülebilirlik Akademisi tarafından ilk kez düzenlenen yarışmada 2022-2023 senesinde Fazla ile işbirliğiyle uyguladığımız, Fazla evet firmanın adı, bizim gibi büyük firmalara veya küçük firmalara sürdürülebilirlik üzerine yönlendirme yapan, tavsiyeler veren, destekleyen bir firma.
Firmanın adı mı fazla? Destekler mi?
Onlarla beraber geliştirdiğimiz Akıllı Tartı projesi ile sürdürülebilirlik projelerinde ödül aldık bu sene. Bu Akıllı Tartı projesiyle mutfaklarımıza gelen atıkları artık belirleyerek çöpe atıyoruz ve buradan çıkacak sonuçlarla menü planlamalarımızı yapıyoruz. Bununla beraber sizin biraz önce bahsettiğiniz gibi plastiksiz ortam, tamamen tüm poşetlerimize ve petlerimize kağıtlara dönmek, karbon ve su izimizi azaltmak için yerel ve vegan ürünlere menülerimize daha fazla ağırlık vermek gibi çeşitli projelerimiz var. Bunlardan bir tanesini daha söylemek istiyorum, çok heyecanlı.
Çok güzel.
Kahve posalarımızı biriktiriyoruz ve Arçelik'le paylaşıyoruz. Arçelik bu kahve posalarından telve Türk kahve makinelerinin alt aksamlarını yapıyor. Buna benzer çok çeşitli heyecanlı projelere liderlik yapıyoruz.
Yani yediğimiz gıdanın hiçbir şekilde hiçbir şeyi çöpe gitmiyor. Gönül rahatlığıyla yiyoruz. Minimum zararla hem yemek yiyoruz hem keyif alıyoruz. Hem de TokenFlex bu öğlen ne yesek sorusuna cevap aramaya devam ediyoruz.
Divanın tarihinden bahsettik. Divanın titizliğinden bahsettik. Peki bu divan dünya mutfaklarına girerse nasıl olur? Tahmin edebileceğiniz gibi en iyisi olur. Şimdi Kalamış'ta ikinci durağımızdayız. Neredeyiz? Maromi'deyiz. Asya mutfağını beraberce tadacağız. Sushi tadacağız. Asya mutfağının dikkat çeken özelliklerini tadacağız. Unutmayın, kültürüyle dünyaya adını duyuran Japonya, gastronomisiyle de kuralları mutfağa getiriyor. Asya mutfağına gelip de başlangıçta miso çorbası içmeden bu iş olmaz. Asya mutfağında, özellikle Japon mutfağında fermente ürünler çok artıya geçmiş durumda. Hani denk gelmişsinizdir öğrencilik yıllarımızda veya annemiz babamız yazlığa gittiğinde 3 gün 4 gün kaçtığında fasulye yaptığımızda evde fasulye fazla bir koku yayar ve balçık haline gelir. İşte bu aslında Japonların en önemli kahvaltılarından biridir. Yani fermente edilmiş, bozulmuş fasulye. Aynı şekilde görmüş olduğunuz gibi soyayı bir macun halinde su, yosun, taze soğan durmuş, bir de ne vardı? Tofu vardı. Tofuyla beraber karıştırılan çorba misodur. Bence Türk damak tadına da gayet uygun. Gayet lezzetli. Onunla başlayacağız. Şimdi ne olacak biliyor musunuz? Burada ürünleri tek tek seçerek kendi damak tadımıza göre tadacağız. Peki bunun orijinali Japonya'da nasıl? Aynı bu şekilde oturuyorsunuz. Bu aslında tam anlamıyla bir esnaf lokantası. Esnaf lokantası olduğunda nereden anlıyoruz? Hani bizdeki tabiriyle esnaf lokantası bu dönen bantlar sayesinde garsondan, maliyetten mümkün olduğu kadar tasarruf ediyorsunuz. Japonya'da T harfi gibi başlayan bir harfle başlayan restoranlara girdiğinizde bunun esnaf lokantası olduğunu biliyorsunuz. T harfi değil. Bu arada ben anlayabilmek için bu T harfi diyorum gittiğim zamanlarda Japonya'ya. Şimdi ben çorbama geçiyorum. Birazdan da şefimiz diyor ki Çağrı bana sorsayı, sorsaydın keşke diyor. İşte sorsayı şefe ben soracağım. O cevaplandıracak bize. Güzelliklerle güzel bir sohbette. Kendisi çok da güzel Türkçe biliyor. Şimdilik biz suşilerimizi beklerken miso çorbamızın keyfini çıkaralım. Şimdi ne demiştik? Bu restoranlara geldiğinizde işlem nasıl oluyor? Şimdi bu görmüş olduğunuz tabaklar her bir rengi var ve her bir logosu var. Ve bu logonun ve rengin tadına göre fiyatlandırması yapılıyor. Görmüş olduğunuz gibi, sonra sen şunu döndürebilir miyiz? Şimdi dönüyor bu. Farz edelim burada suşiler, Asya mutfağının bütün lezzetleri dönüyor. Fakat bunlar dönerken de dostlar üzerlerinde her birinin ayrı renk olan tabaklar dönüyor. Ne zaman ki bu tabaklardan seçiminizi yaptınız, aldınız, yediniz, bu yanınızda bunları biriktiriyorsunuz.
Peki ödemeyi nasıl yapıyoruz? İşte bunları renklerine göre garsonlar ayırıyor ve ona göre de fiyat ödüyorsunuz. Bitti mi? Bitmedi. Siz sadece ve sadece ödemeniz gereken yediğiniz tabağın tanesi. Şimdi diyeceksiniz ki bunu da dayanamayacağım, söyleyeceğim, dedikodu da olacak, dalga da geçeceksiniz. 30 tabak yemişim ben bir gün. Ama tabii bu 30 tabak zannetmeyin ki 30 tabak fulleme. Hayır. Birer tane tadımlık, birer atıştırmalık. Yani toplamda baktığınız zaman hani çok çok düşük bir rakama geliyor bu 30 tabak. Bu 30 tabak sayısına göre ayarlıyor. Mesela kırmızılar atıyorum 3 yer. Peki bu yemekler esnasında ne içiliyor? Efendim her masanın başında, kişinin başında bir burada ufak sıcak su musluğu vardır. Ve bu sıcak su musluğundan yanında da ufak böyle çay şeylerinde kavanozlarda yeşil çaylar vardır. Özel kaşığı ile beraber siz ücrete dahildir bu. İçerisine yeşil çayınızı kendiniz yaparsınız. Eğer ki velev ki soğuk su içmek istediniz, restoranın tam girişinde ortada sağda kasa vardır, soldan giriş vardır. Ortasında da su sebili vardır. Soğuk suyunuzu da içebilirsiniz ki zaten biliyorsunuz Uzak Doğu'da soğuk su diye bir şey yok. Ne zaman Uzak Doğu'ya gitsem yalvarırım soğuk su diye. Ben de yaz kış soğuk su içerim. İnatla bana sıcak su getirirler. Bildiğiniz sıcak su getirirler. Ben de bu konuda Uzak Doğu'da zamanında çok sıkıntı yaşamıştım. Şimdi sizi biriyle tanıştıracağım. Bu güzel restoranın şefiyle tanıştıracağım. Sorsay 5, kaç 25 sene miydi?
20 sene. Evet.
20 senedir Türkiye'de. Herhalde bizden Türk olmuştur.
Evet.
Bangkok asıllı ama Asya mutfağı ve Japon mutfağı üzerine lisans yapmış.
Evet.
Bize biraz bahseder misin Sorsay? Nasıl Türkiye'deki gastronomi dünyası, Uzak Doğu restoranlarına bakış, yemeklerine bakış nasıl?
Türkiye'de sade sushi, Asya mutfak, noodle'la o çok seviyorum.
Çok seviliyor.
Yani
Peki Bangkok'a özel bize bir tarif versen ne verirsin?
Bangkok kita tom yum ne çok güzel.
Tom yum.
Ha, tom yum çok bakı.
Ben de severim.
Ya acılı biraz hafif yani güzel. Bir de makarna içinde pad thai.
Pad Thai.
Ya herkes biliyor ona.
Pad Thai çok meşhur zaten.
Ha, aynı aynı ha.
Ama doğru Pad Thai'yi yemek de önemli. Sokak lezzetleri de biliyorsun.
Ha, sokak lezzet daha iyi tabii. Ha.
Çok çok meşhur.
Aha.
Bize bugün neler yapacaksın?
Bugün de şey bir sushi yapacağım.
Tamam.
Bir de başlangıç bir tane. Ona yapacağım.
Tamam, bekliyoruz.
Tamam.
Teşekkürler. Düşünebiliyor musunuz? Asya mutfağı ta o dönemlerde araya zencefil turşusu koyarak ağzın temizlenmesini, yeni ürüne geçerken de temiz, daha tadını alabileceğimiz ürünler tatmamız için zencefil turşusuna kadar düşünmüş. Bu artık hepimiz biliyoruz. Bu bir aslında ağız tat değiştirici.
Oo, sıra geldi tempura'ya. Tempura uzak doğu mutfaklarında en çok görülen, özellikle Japonya mutfağında aslında bir çıtır kızartma tekniği. Tempura'nın en büyük özelliklerinden biri ürünleri kullanırken soğuk kullanılması, kızgın yağın içerisine atılması ve böylelikle daha çıtır olmasını sağlıyor. Siz de evinizde bu tür kızartmalar yapıyorsanız, ki artık biliyorsunuz air fryer'ler çıktı, yeni nesil fırınlar çıktı. Çok artık böyle yağıyla haşır neşir olmuyoruz ama yapacağınız zaman ürününüzün patlıcan olur, et olur, karides olur, ne olursa olsun batıracağınız bulamaçın içerisindeki suyun veya sodanın mümkün olduğu kadar soğuk olması. İşte demin de dediğim gibi diğerinden rengi farklı. Otomatikman da bu tabakta olan ürünler ister somon olur, ister başka bir şey olur, bu fiyata tekabül oluyor. Yani bunlar 2 yenken bu 4 yen olabiliyor. En sonunda yemeği yerken bakın 30 tabak deyince kimse anlamasın, daha şimdiden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tabak oldu. Yani demek ki 30 tabak çok abartı değilmiş. Sorsel çok teşekkür ediyoruz. Eline sağlık. Kapsın kap.
ขอบคุณ ครับ Afiyet olsun.
Halikam çok teşekkür ederim. Divan Kalamış'ın 3. noktasındayız. Neredeyiz? Pizza Piazza'dayız. Gelin hep beraber değişik pizzaları deneyimleyelim. TokenFlex avantajlarını burada yaşayalım. Sizler de bizleri takip etmeye devam edin. Daha ne kampanyalarımız var, nelerimiz var. Hadi gelin hep beraber deneyelim. Ne demiştim size? Biz TokenFlex bu öğlen ne yesek ekibi olarak pizzanın takipçisiyiz. Divan ne yaparsa en iyisini yapar, Divan ne yaparsa en güzelini yapar dedik ve Muhammed Şef'e geldik. Pizza Piazza'dayız. Bugün Muhammed Şef'ten çok güzel pizzalar deneyeceğiz. Aslında çok pizza çok denememize gerek yok. Kendisi diyor ki Çağrı diyor, benim harika bir imza pizzam var diyor. Onu denemeni tavsiye ederim diyor. Kendisi de pizza yapmaya, hamura fazla haşır neşir. Bu iş nereden çıktı? Biraz, biraz anlatsana.
Yani ben daha önce normalde mutfak tarafındaydım. Yani köken olarak makarnacıydım. Daha sonra ızgara soğuk tezgahlarında görev aldım. Ama pizza böyle hamurla uğraşmak daha farklı bir boyut. Yani baktım ki orada el becerisi daha çok. İşte odun uğraşıyorsunuz, hamurla uğraşıyorsunuz. Aslında bir sevgi koyuyorsunuz ortaya ve onun sonunda hani lezzetini geri alıyorsunuz. Şimdi burada bir İtalyan bir şefimin bana bir dokunması oldu burada. Onun bana sevdirmesiyle başladı iş. 2012'de başladım ben pizzacılığa ve hala da devam ediyorum zaten. Divan'da da 3 yıldır çalışıyoruz. 3 yıldır buradayız.
Çok güzel, hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Sağ olun.
3 senedir Divan ailesinde. Bu pizzanın diğer pizzalardan en büyük özelliği ne? Yani bize öyle bir şey söyle ki büyük farklılıklarla veya küçük farklılıklarla piyasadaki diğer pizzalardan farklı olsun.
Şimdi zaten Napoli usulü pizza yaptığımız için biz ekstra olarak ekşi maya kullanıyoruz. Yani ben 40 yıllık bir ekşi maya kullanıyorum bunun yapımında. Fermentasyon yaptıktan sonra da zaten hamuru 3. ya da 4. gün kullanıyoruz ki mideye oturmasın. Yani insanlar yediğinde şişlik vesaire falan hissetmesin. Yani daha sonrasında yatağa yatarken insanlar soda ihtiyacı falan görmesinler diye.
İyi bir pizzanın anlatılması sırrı neydi? Midede yanlaması, fermente süresinin hızlı olup olmadığıyla ilgiliydi. Evet, ne kadar yavaş olursa o kadar lezzetli oluyor ve ana maya dediğimiz 40 yıllık bir ekşi mayanın büyümesiyle, çoğaltılmasıyla oluyor. Bunun beslemesiyle oluyor. Tabii ki burada es geçemeyeceğiz. Ortak arkadaşlarımız var mozzarella konusunda. Mozzarella da ham maddenin birincisidir pizzada. Hamur ne kadar güzel olursa olsun kötü bir mozzarella bu hamuru maalesef güzel lezzetli yapmayacak ama güzel bir mozzarella ile ne olacak? Tat 3'e 4'e katlanacak. Midemizde değil ağzımızla yiyeceğiz. Şefim, senin ellerindeyim. Ne yiyoruz?
Bugün margarita deneyelim. Zaten pizzanın doğayeni margaritadır ve 3 malzemeli olur. Burada hem hamurun, hem sosun, hem peynirin ne kadar lezzetli olduğunu ve ne kadar kaliteli olduğunu anlamış oluruz. Aslında bir pizzacıda en önemli şey hani margarita yedikten sonra kafanızda fikirler oluşmaya başlıyor. Ve burada da hani gerçekten iyi bir kalite kullanmış mı? İşte peyniri güzel mi? Hamuru güzel mi? Fermentasyon nasıl? Her şey burada çıkmış oluyor aslında.
Yani neymiş? Ham maddenin kalitesi bu basit ve kolay yapılan lezzete renk katıyor. Gelin hep beraber Muhammed Şef'i yaparken izleyelim. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Pizza biliyorsunuz elle yenilir. Güzel pizzanın tadı elle çıkar. Evet, yani Muhammed de döktürmüş. Çıtır çıtır, çok belli. İnceliği gayet güzel. Muhammedciğim, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Sevgili TokenFlex, bu öğlen ne yesek izleyicileri, sizlere burada sürprizlerimiz var. Lütfen bizi takipte kalın. Siz de bu öğlen ne yesem sorusuna cevap arıyorsanız bizi takip edin. İstanbul Kadıköy Kalamış'ta Divan ailesini yakından tanıdık. Değişik tatları beraberce tattık. Bu öğlen ne yesek sorusuna cevap aradık. Sizler de bizleri takip etmeye devam edin. Önerilerinizi yazın. Deyin ki mahallemde şöyle bir restoran var, market var. Gelin hep beraber biz de deneyimleyelim. Bizi takipte kalın.